Merhaba arkadaşlar, ben Veli Avcı. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için çok güzel bir video almayı düşünüyoruz. Yine karşınızda Mehmet Güzlük abimiz var. Bugün zeytin ağacına kalem aşısı, yarma aşı nasıl yapılır? O yarma mı yapacaksın, yandan mı yapacaksın?
Kabuk yapacağız. Kalem ya kabuk.
Ha, kabuk aşısı. Kalem kabuk aşısı yapacak. Pardon arkadaşlar, ben yanlış bilgi vermeyeyim. Zaten işin profesörü Mehmet abimiz. Ee, yarma değil de yandan kabuk aşısı yapacak. Kalem aşısı yapacak arkadaşlar. Nasıl yapılıyor ile ilgili güzel bir video çekeceğiz. Şimdi Mehmet abi, öncelikle zeytin ağacına aşılar hep soruyorlar. Zeytin ağacına aşılar hangi mevsimde yapılır?
Mart'ta başlar.
Az biraz yanaşırsan.
E, zeytin ağacımıza aşı Mart'ta başlar. Yani Mart'ta başlar da şöyle diyeyim. E, ağaca su yürüdü müydü? Buzluk e, mesela don havası geçti miydi? Ağaca su yürür böyle. Yürüdü müydü hemen aşı başlar. Ve iki buçuk ay esnasında yapmanız gerekir. E, su yaza gelip de hava sıcamadan aşıyı yapmak gerekir. Onun için e, elverişli bir aşı almak yapmak için aşıyı e, Şubat, Mart'ta.
Mart'ta.
Mart'ta, Mart'ta yapıyoruz. Nisan, Mayıs'ta bitiriyoruz aşı işini.
Peki Mehmet abi, genelde hep soruyor arkadaşlar bu videolarda. Ee, mesela aşıdan e, kalem alırken, kalemle aşı yaparken püf noktaları nelere dikkat etmek gerekiyor?
Ya şimdi öbür ağaçtan aşıyı alırken e, biz şu şöyle diyelim.
Şurada bir göster mesela, bir tanesinden göster şöyle. Enişte az yanaş sana zahmet.
Şöyle e, göz olması lazım. Makasımızı alalım.
Bir saniye arkadaşlar gösterecek şimdi ha mesela.
Şöyle aşı aşı göz olmayacak aşıda.
Göz derken iyice göster.
Aşıda göz olmayacak böyle. Hiç göz olmayacak. Onun kendisi patlar. Patlamaz diye bir şey yok zeytinin. Şuradan kes, buradan da patlar. Gövdeden de patlar.
Allah Allah.
Yani aşıda göz olmasına gerek yok. Mesela ha şuradan aşıyı şuradan alabilirsin. Bak şu şuradan. Şuradan alabilirsin. Böyle aşı yapabilirsin şundan. Çünkü burada bak göz yok.
Allah Allah.
Böyle aşı yapabilirsin. Göz olmasına gerek yok. Ee, fazla da kalın olmasına gerek yok. Böyle bir aşı yapacaksın. Yapacaksanız bu kalınlıkta olmalı. Ve güzel düzenli bir şekilde keseceksin. Düzgün bir yerden, budaksız bir yerden keseceksin. Ee, kabuğunu açacaksın, buraya oturtacaksın. Başı güzelce saracaksın. Hava almayacak. Tabii macunlaman muhakkak şart. Macunlaman lazım.
Kaç, kaç gün kalacak? Macun alacağız. Kaç gün kalacak? Mesela sen şimdi işte gö- göstereceksin zaten, yapacağız hepsini de. Kaç gün kalacak mesela o kabuk dışındaki muhafaza?
Dışındaki şunu söyleyeyim. Ee, patladıktan sonra, patlanaya kadar almayacaksın zaten.
Almayacak. Patlaya kadar almayacak.
Patladıktan sonra dışını hafifçe bir çözüvereceksin. O yaz esnasında kendisi atar zaten.
Tamam.
Kalsın varsın, bir sorun olmaz.
Yani patlamadan açmıyoruz dışını.
Kesinlikle patlamadan almıyorsun, dokunmuyorsun.
Onu muhafaza koruyor değil mi?
Tabii e, gölge dışını gazeteyle de boğacağız şimdi.
Tamam.
O da güneşten yakmasın diye. O şekil yapacağız e, aşımızı.
Her türlü de aşı yapıyoruz zaten. Kendimiz aynı iş.
Yani şöyle söyleyeyim Mehmet abi, buradan şimdi zeytin biz zeytin, zeytini yapıyoruz ama mesela senin yaptığın aşıların mevsimlerini hep biliyorsun. Mesela biz seninle bir ara şey yapmıştık buraya. E, dut aşısı yapmıştık ama onu geç oldu, e, şey değildi, tutmadı.
Evet.
Mesela bazen soruyorlar e, değişik yerlere.
Ben sana da dedim o zaman tutmaz dedim.
Evet. Evet tutmaz dedim de gene denedik biz.
Sen dedin illa ısrar ettin, yapalım.
Tam patladı, ondan sonra da kurudu.
<laughs> Kurudu. Kurudu. Aynen öyle olur.
Kurudu mevsim olmadığı için. Yani aşıların hepsinin mevsimini yapmak gerekiyor değil mi?
Kesinlikle. Hele mesela elma, armut,
Mesela onların mevsimlerini de söyledi arkadaşlar. Zaten internette biliyorlar.
şeftali zamanını geçirirsen tutmaz. Kesinlikle tutmaz, yanar. Sıcaklıklar çöker, yanar.
Anladım.
Olmaz, tutmaz. Zeytinin ve ha harnup aşısının Mayıs'ta.
Ha harnı bu, harnı bu da göz aşısı Mayıs'ta.
Oğlum. Mayıs'ta yapacaksınız. Tek Mayıs'ta yapılır harnup aşısı.
Keçi boynuzu harnı aşısı.
Tabii tabii ki.
Yukarıda ağacımız var zaten arkadaşlar. Onu da e, yapmıştı. Birkaç ağaç daha var. Onu da videosunu çekeceğiz. E, göstereceğiz Allah izin verirse.
Evet.
Şu anda zeytin aşısı yapıyoruz arkadaşlar. Zeytin ağacına e, ne aşısıydı?
Kalem kabuk.
Kalem, kabuk kalem aşısı arkadaşlar. Şimdi e, kamerayı ben alacağım. Size detaylı bilgi vereceğiz.
Şimdi kalem aşısı, kabuk aşısı diyoruz da kalem aşısını bazen mesela biz eskiden keserdik, tarayla yarardık.
O yarma diyorlar o aşı.
O yarma ama hem kalem hem kabuk kabuğa yerleştiriyoruz biz o aşıyı.
Yarma aşı diyor. Tamam. Şimdi göstereceğiz hep beraber arkadaşlar. İzleyeceğiz Allah izin verirse. Evet. Mehmet abi. Şimdi şu elindeki ne senin?
Şu andaki elimdeki e, bu kalemi yerleştirmek için önce kılavuz yapıyorum.
Kılavuz ne işe yarıyor?
Aşının e, gövdeye girerken zedelenmesini önlüyor. Önce bu kılavuzla, hani adı gibi, hani kılavuz derler ya, adı gibi e, yer açıyor bu zeytinde, gövdede. Hiçbir zede vermiyor, e, diğer aşıya, kabuğuna zarar vermiyor. Önce bununla kılavuzu atıyoruz, açıyoruz yerini, sonra aşımızı yerleştiriyoruz.
Ya, bu yer açıyor yani öbür şey zedelenmemesi için kalem aşısı.
Tabii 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 tabii.
Evet arkadaşlar. Ağacı gördünüz arkadaşlar. Bakın ağacı görüyorsunuz arkadaşlar. Ağacı şu anda hazırladı ve şu anda kesecek.
Hazırladık. Şimdi keseceğiz bu ağacımızı. Aşımızı buraya yapacağız.
Enişte sen şunu al şöyle. Sana zahmet. Evet arkadaşlar şöyle Mehmet abi başlıyor. Ben tutayım Mehmet abi şöyle üst ucundan.
Aşı yapacağız.
Ya Allah.
Aşı böyle kesiyoruz düzgün bir şekilde. Göçmesin, bu tarafa bak sen. Tamam, güzel açtık.
Tamam. Bunu atalım. Şimdi enişte onu yakın alalım şöyle yakın mesafeden. Şimdi Mehmet abi tek tek anlat. Burada dikkat edeceğimiz konuları tek tek anlat. Ayrıntılı, ayrıntılı bir video olsun bu.
Önce ayrıntılı video mu istiyorsunuz?
Evet.
Güzel, düzgün bir şekilde keseceğiz önce. Ondan sonra böyle temizleyeceğiz. Bak güzel bir zemin hazırladık.
Enişte buraya çekiyorsun değil mi? Tamam net. Buraya çeksen.
Ve buraya işte kılavuz dediğimiz bu
Bizi çekme, buraya çek. Heh. Kılavuzla açacaksın değil mi?
kılavuzla şöyle açıyoruz yerini. Bak.
Ben alayım enişte onu, dur.
Şöyle açtık kılavuzla yerini, bak görüyorsunuz. Kılavuzla yerini açtık.
Arkadaşlar bakın. Kılavuzun amacı burada yer açmak mı öbür aşıya?
Ha, aynen öyle. Diğer aşıya zedelenmesin diye yer açıyoruz bak.
Arkadaşlar şöyle ayrıntılı çekeyim. Bakın.
Bak görüyorsunuz. Ha, tamam, yeri açtık şimdi.
Bak.
Bundan sonra e, aşılamaya geçebiliriz.
Evet, şimdi arkadaşlar aşılama yapılacak. Yerleri açıldı. Üç tane yaptın değil mi Mehmet abi? Üç tane.
Evet.
Şimdi Mehmet abi.
Şimdi şunu söyleyeyim.
He.
Özellikle bunu bir tane yapabilirsin bak.
Bir saniye. He.
Özellikle bunu bir tane de yapabilirsin.
Evet.
Bir tane de olur. Ama bak buraya daha evvel başka bir aşı yapmış bunu. Tek yaptığı için burayı kurutmuş.
Hmm.
Bu aşıyı üç taraflı yaptığın zaman ağaç komple çalışıyor.
Allah Allah.
Yani bir tarafı kurumuyor.
Bir de şey soruyorlar Mehmet abi.
Evet.
Ee, mesela bu ağacın kalınlığını kaç tane kaç tane ağacın kalınlığını kaç tane ağı aşı kaldırdığını nereden e, nasıl bileceğiz? Onu çok soruyorlar.
Ya önemli değil, mesela şu gövdeye de aşı yaparsın. Buna şu şuna üç tane aşı yeter.
Kaldırır değil mi gövde?
Kaldırır kaldırır. Onun için bir şey yok. İki tane yap. Şimdi genelde üç tane yapsan çok iyi olur. Üç taraftan da çektiği için suyu diğer tarafı kurutmuyor. İki tane de yetersiz gelebiliyor. Yani senin anlayacağın kuruduyor, kurutabiliyor. Kuruduyor.
Ezan okunuyor arkadaşlar. Ezandan sonra devam ediyoruz.
Aşıda dal kalmayacak. Aşıda bir tane.
Dedin az önce abi sen.
Aşıda dal kalmayacak. Aşıda dal kaldığı zaman e, gövdenin suyunu çekiyor. Çubuk daha çabuk kurumaya meyilli oluyor.
Arkadaşlar aşıda dal kalmayacakmış. Dal kalırsa kurutuyormuş ağacı.
Evet Mehmet abi. Şimdi neye geldik?
Aşımızı yaptık. Kalemimizi oturttuk. Şu anda izolasyona geldik. Ee, dışını streçle e, sardık.
Neden sardık Mehmet abi? Anlat, sorarlar. Niye sardı?
Şimdi, şimdi niye sardık? Ee, kurumasın, hava almasın diye.
Yağmur yağarsa zarar vermesin diye değil mi?
Ya tabii yağmur yağarsa zarar verir, kurur, iyi bir şey olmaz. Bu şimdi de aşı macunumuzla, özel aşı macunu var. Bunlar satılıyor tabii çarşıda. Bu işler için yapılmış bir macun. Onun için çok güzel, çok faydalı. Bütün ağaçların aşısında, budamada falan yarasını sarmada kullanılan bir malzeme bu.
Şimdi ben çoğu şey var, Facebook'ta bir tane sayfa var. Orada gördüm mesela, grup var. Çoğu yerde toprak falan da döküyorlar. Bu tuğla çamuru falan diyorlar Mehmet abi.
Evet.
Ondan da döküyorlar.
İnek boku da
Yok yok, o evvelmiş ya.
o yokluktan.
O yokluktan, o teknolojinin bu sistemin olmadığından şimdi artık macun var, her şey ne güzel.
Macunla kapatıyoruz.
Eskiden inek bokuyla sıvardık.
Şu tepesi evet, evvel lastik şamrellerle sarılırdı. E şimdi var artık. Hepsi yapılıyor. Bak işte bunun yani büyük değil de büyüklük değil de Allah'ın izniyle tutmama gibi bir şey yok.
İnşallah. Mehmet abimiz çok aşı yaptı buraya. E, zaten videosu kanalımızda var arkadaşlar. E, maşallah göz aşısı yaptı keçi boynuzuna. O tuttu. İki tane budak çıktı güzel. Ondan sonra zeytinimize aşı yaptı. O bayağı çıktı maşallah. Onlar da
Yani yüzde yüz öyle yüzde elli doksan değil, yüzde doksan dokuz da değil, yüzde yüz bu aşı tutar.
İnşallah.
Tutuyor. Çünkü tutmayacak bir sebep bırakmadık. Her tarafını kapattık. Kılavuzla açtık. Aşımızı yerleştirdik. Sonunda da macunladık. İzolasyonunu da sağladık. Bir gövdede bir olacak artık.
İnşallah Mehmet abi. Şimdi öbür ağaçlara geçeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bakın. Öbür ağaçlarım da cinsi iyi değil.
Öbür ağaca geçeceğiz.
Mesela bunları ben aşılatmıştım. Cinsi iyi çıkmadı arkadaşlar. Mesela sıfırdan bunları kesecek şimdi Mehmet abi.
Şimdi şurada bir keseceğiz.
Mesela oradan kesecek arkadaşlar. Biz de onu aşılayacak tekrar yeni şey getirdik. Başka bir cins. Gemlik. Şu anda.
Önce, önce şu takları keselim. Tut onu.
Enişte at oraya, ben sonra alırım onları.
Evet. Aşılayacağımız bölüme geleceğiz şimdi.
Heh.
Güzel bir düzgün zemin bulmamız lazım. Güzel bir yer bulmamız. Bura kuru. Bunun en verişli neresi? Şu boğaz. Üç taraftan. Bir, iki, üç taraftan yapılır.
En sağlam yerini buldu arkadaşlar Mehmet abi.
Yarasız, beresiz, düzgün.
Oo, kaymak gibi çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi tam öbüründe ezan okundu. Ee, tam teferruatlı şey yapamadık. Şimdi bakın arkadaşlar.
Şimdi bununla düzenliyoruz.
Bunu bir anlat Mehmet abi. Burada nelere dikkat etmemiz gerekiyordu? Bir daha anlatsanız da.
Üzerindeki pürüzleri alıyoruz.
Evet abi.
Tertemiz.
Evet.
Ve şurada kılavuz yapmıştım ha.
Gel oğlum, gitme oraya gel. Gel.
Daha önceden yaptığımız kılavuzu
Yeter, karnına ağrı girecek, yeter.
Şöyle çekeyim Mehmet abi işte.
daha önceden yaptığımız kılavuzu buraya kabukla ki şeyin arasına, ağacın arasına böyle açıyoruz. Yer açıyoruz.
Bu gelecek olan aşıya e, şey vermemesi için değil mi?
Aşı için. Evet, zarar vermemesi için. Eğer bunu açmazsak aşının kabuğu soyulabiliyor. Sıyrılıyor. Bu sefer aşı tutmuyor.
Evet. Bu yer aç. Ona ona yer hazırlıyorsun kalem aşısına.
Bak görüyorum. Evet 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 kesinlikle. Adı üstünde kılavuz. Bak buraya da atıyoruz üç yere. Bu ağaca üç tane aşı yapacağız bak. Aynen öyle. Hemen aşıya geçeceğiz.
Gel oğlum.
Burada bir gün öncesinden aldığımız
Kalemleri
kalemleri arkadaşlar bakın Mehmet abi anlatıyor.
böyle kesiyoruz hemen.
Ayrıntılı bir video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. En ince de, de, detaylarına kadar göstermeye çalışıyorum.
Bakın. Çok düzgün olmalı. Böyle e, dandik bir bıçakla yapılmaz bu. Burada iz kalmayacak. Burada e, böyle pıtır pürüz, pürüzsüz olacak.
Pürüzsüz olacak diyorsunuz.
Pürüzsüz olacak. Böyle dışından da kabuktan da suyunu alması için şöyle güzel biraz açacaksınız. Hemen e, kabukla temasa geçecek. Oradan suyunu alacak. Kuruma sağlamayacak bak. Şöyle oturtacaksınız şöyle. Şöyle oturdu. Varsın, sorun değil orası. Böyle düpdüzgün olacak. Düpdüz, evet.
Pürüzsüz görüyor musunuz arkadaşlar? Evet.
Hiç pürüz de yok. Şu derisinden hafif alıyorsunuz. Deriden temas edecek. Suyunu alacak. Kurutmayacak hemen. Bak görüyorsunuz değil mi? Evet, buraya bak, şuraya bak. Ne güzel oldu.
Bak. Hepsi birbirine örtüşüyor değil mi Mehmet abi?
Evet, kesinlikle.
Arkadaşlar ben de boş vakitte bunu denemeye yöntemiyle öğreneceğim inşallah.
Ya öğrenmeyecek bir şey yok, inanın çok basit. Sadece dikkat etmeniz gereken aşıyı zedelemeden, zedelemeden şöyle düzgün bir şekilde yontarak, şöyle düzgün bir şekilde yontarak böyle alıyorsunuz. Şöyle pürüz kalmıyor. Hafif şuradan derisinden alıyorsunuz. Ve aşımızı buraya hemen yerleştiriyorsunuz. Evet, ha bak ne güzel oldu, gördün mü?
Evet.
Şimdi o işlem bittikten sonra hemen streçle sarmaya başlıyorsunuz.
Bir dakika boş dur ya gelelim.
Streç kesinlikle hava aldırmıyor. Evvel bunu ben streçle kapattım mesela ilk yıllarda, bu sekiz on yıl evvel. Daha fazla belki e, burayı çürüttü, olmadı. En güzeli macun.
Macun mu?
Hava, hem hava alacak hem terlemeyi sağlayacak macun. Macunun sebebi o.
Peki e, şu aralar yağmur yağıyor. Yağmur yağarsa aşağı bir zarar olur mu?
Yok, bir şey olmaz. Güzel şey yaparsan, e, böyle şu macunlarsan herhangi bir zarar olmaz.
Muhafaza edersen.
Kesinlikle. Olmuyor.
İnşallah.
Şöyle güzelce macunlayacağız. Çünkü bu kendi kendine de ağacın terlemesiyle de burada rutubet oluşacak.
Ya püf noktalara dikkat edersek tutmama olasılığı yok.
Yok, tutmama şansı yok. Öyle bir şey yok. Daha hiç görmedim. Tutmadığını görmedim. Ha ne zaman tutmaz? Kalkar da Temmuz'da, Temmuz'da, Haziran, Haziran, Temmuz'da aşı yapmaya kalkarsan sıcakta o aşı da pişer. Ondan sonra ağaç da kurur. Ve özellikle bir de şunu e, tavsiye edeceğim. Zeytini topluyorlar mesela.
Elini kesersin.
Zeytini topluyorlar, ben diyor yeni sene aşılatacağım diyor.
Elini kesersin.
Hemen ağacı kesiyor, budayıyor.
Elini koyma.
Ee, Eylül'de mi? Eylül'de falan, Haziran, Eylül, Eylül'de falan toplanıyor zeytin.
Evet. Eylül, Ekim.
Budayıyor, yeni sene aşılattıracağım. Bir aşıya geliyoruz, ağaç da patlamıyor ondan sonra.
Elini kesersin.
Patlama mevsiminde geçiyor. Ağaç kuruyup gidiyor. Sakın ha sakın.
He.
Aşı ne zaman aşıyı yapacaksın, o zaman budayacaksın aşıyı.
Ha, erken budama yapılmayacak.
Ağacı. Yo yo kesinlikle hiç ellemeyeceksiniz ağacı. Aşıyı yapacağın zaman budayacak.
Anladım Mehmet abi. Bu işlem tamam mı Mehmet abi bunun da?
Yok, şu anda çok uzun uzun bırakmaya gerek yok.
Yani bunları çok uzun bırakmaya gerek yok. Nasıl olsa şuralardan patlayacak bu.
Bu da tamam arkadaşlar. Öbür aşımız da tamam oldu.
Evet, o da tamam.
Bu da tamam arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Güzel bir gemlik, gemlik yağlı zeytin bu.
Sağ ol, Allah razı olsun. İnşallah. Şimdi arkadaşlar şu ağacımıza geldik. Üç tane ağaç vardı.
Ya elini keseceğim.
Bunlar cinsleri iyi değildi.
Bırak.
Şimdi tek tek Mehmet abi bunları aşılayıveriyor.
Bırak bir Bak eline gidecek bak.
Gemlik yapıyoruz bunları. İnşallah olduğu zaman hep beraber yiyeceğiz.
Elini keseceğim, ondan sonra bozuşacağız seninle.
İnşallah.
Parmağın düşer bak.
Şimdi arkadaşlar üçüncü ağacımızda Mehmet abi dedi ki üç tane böyle tak e, yapmayalım. Tek ağaç olsun dedi. Ve şu anda eniştemiz de Mehmet abimin eniştesi bizim de eniştemiz aynı zamanda sağ olsun. Kesiyor şu anda. Öbür ağaçlarımız iki tanesine aşı yaptık arkadaşlar. Bakın evimizin önündeki İnşallah hepsi tutacak ve güzel gemlik hem kurumalık hem yağlık zeytinimiz olacak.
Hiç çatal ağacı sevmem ya.
Tamam abi, sen nasıl uygun görürsen bu işin şeyi sensin, kompedanı sensin.
Atalım şunu şöyle.
Ya onu kenara yasla Mehmet abi, ben sonra onları hepsini şey yapacağım. Hiç uğraşma, kendini yorma. Öyle yaslasana zarar gelmeyecek şekilde Mehmet abicim. Evet arkadaşlar şimdi burada e, aşı yapacağı yeri seçiyor.
Yani aşının gövdesi öyle seçmek öyle şey ki bir iş bak şu kurumuş olmaz mesela.
Evet.
Şuraya yapsak bu ağaç bu tarafa yatmış olmaz. En güzeli yine de en sağlam şu gövde. Buradan bu tarafa yönlendireceğim artık. Şunu şuradan bir kes, ver keseyim ben şunu. Ver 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 ver.
Kaç sen şey yap.
Şunu şuradan dibinden şöyle, şöyle bir al bakayım.
Evet şimdi burada
At şöyle at şöyle. Ha.
ağacın düzgün olabilmesi için Mehmet abimiz ona göre, evet şu anda o takı da kesiyoruz. Evet. Üçüncü sağlam taktan aşı yapacağız. Şu anda ikisini kestik arkadaşlar. Onları dibinden sonra ben keseceğim. Şimdi aşı yapacağımız takı ayarlıyoruz.
Çabuk çabuk. Ha.
Evet arkadaşlar şu anda üçüncü aşı e, ağacımızın da kılavuz, kılavuzu attı arkadaşlar.
Bak kılavuzumuzu attık. Şuradan da atıyoruz kılavuzumuzu bak. Of. Müthiş.
Tam su yürümüş ha.
Tam suyu yürümüştü. Öyle bir zamanı ki şimdi var ya.
Şu an tam zamanım. Bugün ayın, bugün ayın yirmi ikisi arkadaşlar.
Oy.
yirmi iki Mart iki bin yirmi bir.
Evet.
Tam zamanı diyorum Mehmet abi. Su yürümüş diyor.
Hani buna buna istersen dört tane atacağım.
Tamam dört tane at abi.
Biraz kalın ağaç. Çok güzel bak. Görüyor musun? Kılavuz attık.
Evet.
Aşımıza girelim.
Şimdi bu ağaç kalın olduğu için dört tane yapacakmış arkadaşlar. Bakın buraya. Dört tane kılavuz.
Başka yok değil mi?
Yok abi. Seni yormayan boş ver.
Bu davarcıları çağrılmazsa kaçsın bak.
Bir dakika.
Bir de Mehmet abi sorularda şey oluyor. Hani ben aklıma geldikçe soruyorum sana. Bu mesela elindekinin kalınlığı, inceliği önemli değil mi?
Kalınlığı, inceliği, ince
Mesela çok kalın olursa ne olur?
çok kalın olursa e, kabuğa zarar verir. Tam oturmaz. Bu normal. Kalemden ufak olacak. Sen ne yapacaksın? Şöyle ıslak, normal ıslak olmayacak bu. Kuruyacak.
Bez alabilirim. Bez alayım.
Yok yok, gerek yoktur. Ha.
Şimdi arkadaşlar burayı iyi çekelim. Bak önemli olan burası çok e, önemliymiş. Özel bıçak yaptırıyorlar Mehmet abi. Kendileri bazen yapanlar da var. Aşı bıçağı böyle. Aynı tahra, bizim tahra var ya.
Evet.
Tahranın ucu gibi böyle eğim, eğimli. Tepsi testereden falan bıçak yapmışlar mesela, çok güzel.
Ya ben yurt dışından da getirdim de hikaye, hepsi hikaye. En iyisi Türkler.
Önemli olan keskin olması değil mi buradaki şey?
En iyisi keskin olmaz. Burada
Bakın arkadaşlar. Arkasından da hafif böyle açıyor.
evet açıyoruz. Olaya bak. Şöyle attık. Gördün mü? Ha.
Evet, kabuk kabuğa da denk geldi arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yukarıda ağaçlar var arkadaşlar. Onları da ben deneyeceğim Allah izin verirse böyle. Burada tam görüyorum ki. Onları da kendim macunu falan hepsini aldık.
Yok ya, tutmama bir şansı yok ya böyle yaptıktan sonra.
İşte bir deneyeceğiz. İnşallah hiç denemedim.
Hı hı.
Hep video çekiyorum.
Bence dene. Kendin yap.
Evet, kendimi geliştirmem lazım.
Yap.
Mehmet abimizi yormayalım bir dahaki sefer.
Kesinlikle. Bir daha beni yorma.
Aynen.
İşlerim çok.
Evet Mehmet abi.
Bizim bir bu iş değil biliyorum. Şimdi beni iki tane hasta bekliyor.
Evet Mehmet abimiz
Yani aynı zamanda kırık çıkığa da baktığım için.
profesör kendi zamanda arkadaşlar. Profesör, hep profesör diyorum. Bazı videolarımda hani e, şey yapmışsınız. Gerçi ben de çok orada çok övmüşüm. Hep Allah razı olsun demişim heyecanla.
Hani halk dilinde şınıkçı derler ya.
Evet. O işte mi yapıyorsun Mehmet abi?
<laughs> Evet. Maalesef.
Her türlü kırık çıka bakıyorsun.
Ee, her türlü kırık çıkığa bakıyoruz ve e, ne diyeyim sana? E, kırk metreye kadar da dalış yapıyorum. İki yıldız dalıcıyım aynı zamanda.
Evet. Arkadaşlar.
Aynı zamanda büyükşehir itfaiyecisiyim.
Evet, Büyükşehir'de itfaiye. Şimdi evet, beş elde on parmak.
On elde on parmak. <laughs> Evet.
Ben diyorum ya beş elde on elde on parmak zaten o var.
Hele şükürler olsun. Öyle bir durumum var yani.
Evet. Şimdi ben bazen böyle e, hani önceki videomda da arkadaşlar ya Mehmet abi de beş elde on marifet şunu yapıyor bunu övmüşüm ya. Hani ben boşa övmüyorum. Birincisi kendisini gerçekten çok seviyorum. Yani benim bir abim yok.
Ben de seni seviyorum canım. Yani.
Abim yok ama öz abimden daha öte.
Sağ ol.
Ne zaman bir işimiz olsa hal hatır ederiz, konuşuruz.
Eksik olma.
Önemli olan insanlıktır arkadaşlar.
Tabii ki.
Hele bu dönemde dostluk, güvendir. Mesela bak bir rica ettik. Allah razı olsun geldi. Hiç kırmıyor bizi. Hep çevresine pozitif enerji yayıyor. İyilik yapıyor. Dediği gibi kırık çıkışına da bakıyor.
Kesinlikle.
Hani öyle bir şeyiniz olursa yardımcı olurmuş arkadaşlar.
Biz bu işin ticaretini yapmıyoruz başkaları gibi.
Aynen. Evet. Bak mesela buraya yapıyor. Evinden kalkıp geliyor.
Evet. Son aşımızı da şuraya yapacağız. Bu işte burada.
Evet, bunu dörtlü yaptık.
He.
Kaldırır değil mi dörtlü Mehmet abi?
Oo, hiçbir şey olmaz.
Evet, bunu da dörtlü aşı yapıyoruz arkadaşlar.
Dur bakalım. Buna da fark, sana farklı bir şey yapacağım ben.
Hadi bakalım. Değişik bir şey olsun. Son aşımız. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz ağaçları kestik zaten. Şöyle yavaştan göstereyim. İki tane aşımız orada. İki aşımız oldu şu anda. Şimdi son ağacımızı yapıyoruz. Ben şeyde izledim Mehmet abi, çok değişik aşı stilleri var ya.
Var evet.
Vallahi çok hoşuma gitti. Yapıyorlar. Mesela bir grup var. Ee, ismini şu an unuttum da. Onda ben de üyeyim. Adamlar çok güzel anlatıyorlar. Helal olsun vallahi. Bunu değişik bir şey mi yapacaksın dedin sen? Değişik bir stil yapıyor arkadaşlar bakın.
Evet. Evet. Bu tarafa açılsın diye yaptım bak.
Evet. Arkadaşlar videomuz biraz uzun ama tam teferruatlı, tam e, ayrıntılı bir şekilde çekelim diye.
Tamam.
E, böyle uzun yaptık videoyu. Yani bir, bir saniye ben şeyi vereyim. Streç al abi, strecini.
Streçimizi verelim.
Şunu al abi. Şimdi mesela ben bir ağacın birini aşılatıp onun videosunu atabilirdim ama ayrıntılı çekiyorum ki hani benim gibi böyle bu işleri e, bu işlere heves edenler olursa
İsmi vardı. Ben de biraz şey olsun diye, modern isim olsun diye.
daha yukarıda ağaçlar var arkadaşlar.
Hangisini beğenirse onu alsın.
O ağaçlara da kendimiz yavaş yavaş deneyeceğiz.
Kendin yapacağım.
Şimdi gönlü aldık.
Yani öğrenmek lazım arkadaşlar bu işleri.
Ya bu iş, bu iş fedakarlık, heves işi.
Heves işi bir. Aynen. İlgi, alaka.
Gönül işi.
Aynen. Hiç.
İlk aşımı ben kaç yaşında yaptım? on bir yaşında yaptım.
Vallahi.
Evet, ilk aşımı on bir yaşında yaptım. İncir ağacına yaptım. Ağaç kökünden kurudu. <laughs>
<laughs> İncir kurur mu ya?
Ya bana dediler ki zinci, zifti kay dökeceksin, yapıştıracaksın, kaynatıp dökeceksin. Biz aşıyı yaptık. Sıcak sıcak o sıcakla kaynattım, bir döktüm zaten <laughs> yanmış.
<laughs>
Yani düşünsene.
Ya çocukluk on bir yaşındaki bir insan
Gel. Gel. Okan. Elini sokma Okan.
Bunu güzelce izolasyonu yapman lazım.
izolasyon önemli diyorsun.
Tabii ki. Yoksa ağaç kurur gider.
Bu ağacın gövdesine de yapıyorum ben aşıyı.
Evet, onu diyecektim az önce. Bizim bir e, iş yerinde bir ağacımızın gövdesini aşı yaptı arkadaşlar. Gövdeye yerleştirdi böyle.
Nasıl gördü de gördün değil mi?
Çıktı çıktı, evet evet tuttu yani. Hani böyle zeytin ağacının gövdesini hiç sağını solunu üstünü altını kesmeden arkadaşlar böyle gövdeye monte etti. Ya işi öğrendikten sonra artık
Ya şura bile aşı yapıyorum ben. Şura şura koke, şuraya, buraya, ha şuraya. Ağacın her tarafına aşı yap.
Allah Allah. Abi işi tam öğrendikten sonra artık işin sofistike şeyine, eğlencesine geçiyorsun.
Sorun değil yani.
Değişik değişik şeyler deniyorsun.
Yok, evet aynen öyle yaptık. Uçlarını da aldık.
Tamam mı şimdi abi?
Bunların üstlerini de macunlayacağız. Bu arada macun da güzelmiş ha.
Şeyden aldım abi. Sonol'dan aldım.
Güzel.
İşte biraz fazla aldım. Yukarıda ağaçlar da var ya.
Evet. Ya zamanım olsa inanın bak bekleyen var, hasta var.
Onu da dinleyeceğiz. Biliyorum biliyorum. Allah razı olsun abi, biliyorum.
Evet.
Ee, sağ ol sağ ol.
Onun için
Ne demek abi, gelmem bile yeterli ya.
tabii.
Sağ olasın.
Kalanını sen yaparsın ya.
Tamam tamam sağ ol abim benim.
Biliyorum, inanıyorum sana.
Yok canım yok.
O yetenek sende var.
Ben yeter bu yeter.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim abi, eline sağlık. Mehmet abi teşekkür ederiz. Buradan e, YouTube'da izleyecek olanlara söylemek istediğim bir şey var mı? Sen de e, izliyorlar. Sen de beğenen arkadaşlarımız da oluyor. Söylemek istediğin şey var.
Eleştirilere açığız. Eleştirebilirler. Tabii ki hatasız kul olmaz. Bizim de eksiğimiz vardır. Bizim elimizden gelen kendi kendimizi yetiştirdiğimiz için, bir yerden de fazla görmediğimiz için kendi imkanlarımızla, kendi çabalarımızla öğrendik bu kadar ve sonuca ulaştık ve kaçınılmaz tutuyor kesinlikle. Öyle yüzde doksan dokuz değil yüzde yüz tutuyor aşılarımız. Bütün aşıları da yapıyorum bu arada üzümünden, yani yeryüzünde ne kadar ağaç varsa aşısını yapıyoruz yani.
Hepsini yapıyorsun değil mi? Armudu, eriği, şey hepsini yapıyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle. Hele geçen Daşkale'den aşı getirttim ben. Karaman Daşkale'den üç tane aşı yaptım. E, daha geçen yılda dördünü yaptım, yaylaya diktim. Patladı ya, bir göreceksin ya.
Maşallah canım, öğrenmişsin her iş.
Görmelisin.
Sağ ol Mehmet abi, teşekkür ediyoruz.
Çok güzel.
Allah senden razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hakkını helal et abi.
Helal olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Selamlar.